Saatlerimiz 19.00 ve yine mükemmel bir karşılaşmayla birlikteyiz. Beyazlar Peter Svidler, siyahlar Vishy Anand. Ata 3 hamlesi oynanmış karşılaşmamıza siyahlar D5 ile karşılık vermiş. G3 hamlesi C5, Fil G2, at F6. Siyahlar merkezi komple kontrol ediyor. Beyazlar da gelişimi tamamlamaya çalışıyor. Tamamlanan gelişim sonrasında merkeze yönelik C4 D4 sürüşleri mutlaka yapılacak beyazlar tarafından. Kısa rok atılmış G6 ve burada beyazlar tabii ki artık merkeze yönelik bir hamle yapıyor. D4 sürüyor. G6 hamlesi yerine bence E6 hamlesi de tercih edilebilirdi. E6 file 7 kısa rok. Çünkü C5'te piyon olduğu için bu filin buraya bakması ve G6 fil G7 şeklinde sürekli bir hamle daha kaybetmemiz. Çünkü E6 zaten oynayacağız D5 korumak adına. Ama şimdi G6 oynuyoruz. Fil G7 kısa rok. Tamam, gelişim olarak daha aktif bir yerde belki fil ama bayağı bir vakit kaybediyoruz. Vishy Anand tabii ki bunun farkında. D4, C alır D4, at alır D4, fil G7 sevgili arkadaşlar. Burada durmamız gerekiyor. Niye? Çünkü ilk aklımıza gelen soru niye burada E5 sürülmüyor? Konumlara yaklaşırken sürekli sorgulamamız lazım. Siyahın bazı temel hamleleri neden yapılmıyor diye. Eğer arkadaşlar burada E5 oynarsanız ki E5 hamlesi merkezi kontrol ettiği ve ata saldırdığı için güzel bir hamle gözüküyor ama hayatta bir kural vardır. Gerçekten bazı şeylerin zaman olmadan gerçekleşmez. Burada da aslında zaman olarak siyahlar bu hamleyi yapmaya uygun zamanda değil. Niye olduğunu şimdi göreceğiz. E5'e at B3 kaçar beyazlar. Sanki geri gitmiş gibi duruyor at ama halbuki geri gitmiyor. Şimdi mesela gelişime devam edelim. Fil G7 ve burada konumu parçalayan çok güzel bir hamle geliyor. Videoyu hemen bir durdurun ve beyazın burada kendisini bulmaya çalışın. Evet, bugün kolay bir soruyla başladık aslında biraz da. At C3 diyenler 1'de 0 ile başladı ama C4 diyenler 1'de 1 ile güne başladı. C4 çok önemli bir hamle. Özellikle ipucu verdim açılış kısmında videonun başında. Merkezi parçalayan hamleler yapmamız gerekiyor. Çünkü rakibimiz çok fazla zaman kaybetti her ne kadar merkezi kontrol ediyormuş gibi gözükse de. Şimdi C4'de D4 sürerse E3 hemen burası parçalanıyor. Artık daha fazla piyon sürülemiyor. Buraya gelmesinin hiçbir manası yok arkadaşlar. At C3 at D5 koyarım. D3 alırım yani bu piyon artık kontrol edilemez. D alır C4 alınırsa ki bunu incelememiz gerekiyor. Buna da arkadaşlar vezir alır D8 gibi bir hamlemiz olurdu. Şah D8 aldıktan sonra da önce bir tane şah çekerim kale D1 ile. Şah nereye gidecek? Mesela C7'ye gitsin ve burada aslında C4'ün etrafından sonrasından gelen ana fikir at A5 çok önemli bir fikir. Ve C4'teki piyonu komple alacağız. C4'teki piyon gittikten sonra da siyahın herhangi bir şeyi sahip olduğunu söylemek güç. Çünkü C'deki şah açıkta, sürekli at C3 at B5 fikirleri var. Bu şah nereye gidecek? Şimdi siz file 6 ile C4'ü korumaya çalışırsanız da bu sefer B7 boşta arkadaşlar. Kim derdi ki at A5'ten ve G2'deki filin yardımıyla B7'deki piyon düşecek. İster fil alır B7, ister at alır B7. Beyazlar bir şekilde feda ettiği piyonu geri alıyor. Üstüne üstlük çok sert konumsal avantajlar elde ederek. Bu sebeple yani siyahın pozisyonel zayıflıkları olduğu için burada E5 sürülemiyor. Neden E5 sürülmediğini mutlaka unutmayın arkadaşlar. Tekrar bölümde tekrar söyleyeceğim.
Fil G7 ile devam edilmiş. At B3 kaçmış Svidler. At C6 siyahlardan. At C3, E6. Beyaz temel bir şekilde gelişmeye devam etti. Burada file 3 hamlesi gelmiş. Normalde burada E4 hamlesini çok fazla görürüz. Ben mesela burada E4'ü tercih ederdim merkezi parçalamak adına. Ama burada file E3 tercihi gelmiş. Neden file E3 tercihi geldiğini birazdan göreceğiz zaten. Kısa rokoda fil C5 gelmiş. Yani Svidler C1'deki fili ben diyor G5'e gitsem zaten H6 sürecek bu adam. Fil H4 kaçamıyorum. G5 filim düşüyor. Şimdi ben fil G5'ten sonra fil F6 vurursam fili niye çıktım ata vuracaksam? En iyisi ben diyor C5'e fili koyayım diyor. Zayıf olan A3 F8 çaprazını kullanayım diyor. Vezir gambiti ve işte de vezir açılışlarında bu filin bu çaprazda kullanımı aslında görürüz. Çok sık olmasa da. Kale 8. Arkadaşlar zayıf olan bir kare olan D6'ya sızmak adına beyazlar at B5 oynamış. B6'ya da fili A3'e çekmiş. Yani C1'deki fil aslında çok yakın olan A3 karesine gitmek için önce F4'e gidiyor. Sonra D6'ya gidiyor. Sonra A3'e gidiyor. Satrancın güzelliği de bu. Halbuki şuradaki piyonumuz olmasa direkt fil A3 oynayacağız. Evet, B6 hamlesinde fil A6 oynamış ve burada beyazlardan çok şık bir hamle geliyor sevgili arkadaşlar. Size soracağım. Beyazlar sizce burada ne oynamalı? Arkadaşlar bir önceki hamleyle aynı hamle ama bazılarınız belki de çekinmiş olabilir bu konumda bunu yapmaya ama beyazlar C4 oynamış burada. Çok önemli bir hamle daha. Yine ortalığı parçalayan bir hamle. Bakın D alır C4 alınamıyor. C6'daki at boşta sevgili arkadaşlar. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Vezir gambiti, İngiliz açılışı, efendime söyleyeyim at F3, D3, fil G2, hani Şahin atak tarzı şeyler oynuyorsanız mutlaka C4 ve E4 sürüşleriyle merkezi parçalama fikri her zaman böyle önünüzde olmalı. C4 sürüşünü at E5 gelmiş. Vishy Anand bu arada siyahlar gayet iyi oynuyor, onu da söyleyelim. Burada Svidler atı D6'ya gelmiş içeri doğru. Şimdi burada Anand'dan çok güzel bir hamle. Bu sefer siyahlardan çok şık bir hamle. Videoyu durdurun. 3. sorudayım. Sizce siyahlardan ne oynamış olabilir? Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir hamle ve bence maçtaki en güzel hamlelerden biri. Anand at alır C4 almış ve kaleyi alıyorsan al demiş. Ben pozisyona odaklanıyorum. Küçük hesaplar derdinde değilim. Konuma büyük resme bakıyorum diyor. At alır C4'ten sonra at alır C4 alırsanız direkt piyon gerisiniz ve siyahlar oyunu rahat bir şekilde kazanır. Merkez piyon önde. Dolayısıyla burada madem buraya kadar geldik, kaliteyi almamız lazım. At çarpı E8 alınmış ve burada at çarpı E8 siyahlar tarafından alınıyor. Arkadaşlar enteresan bir şey söyleyeceğim size. Bu konumda her ne kadar kalite avantajı beyazlı gibi gözükse de pozisyona uzaktan baktığımız zaman, büyük resme odaklandığımız zaman siyahların daha iyi bir konumda olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden diye soracaksınız. İlk öncelikle aklımıza gelen şey ve önümüzde olan şey G'deki filin bakın neredeyse tahtını ikiye bölen muazzam aktiflikteki duruşu. Her tarafa bakıyor bu fil ve B2'ye saldırıyor. C4'teki at çok aktif. At A3 alınabilir. At B2 alınabilir. Yani zaten kaliteye karşı bir piyon vardı. Yani Bir tane at, bir tane piyon aldık siyahlar tarafından. Yani siyahlar tarafından bakacak olursak bir piyon bir ata karşı kale verdik. Yani 4 puana 5 puan. Bir piyon daha alırsak 5'e 5 oluyor zaten. Materyal olarak da eşit oluyoruz. Şimdi at B2, at H gibi fikirler var. Alttaki fil çok iyi ve diğer önemli bir nokta, bakın modern satrançta sürekli söylediğim bir şey var benim. Eski satranca oranla modern satrançta zayıflık çok önemli bir kavram. Siyahın beyazlar tarafından saldırabileceği bir zayıflığı bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Beyazlar nereye saldıracak? Şu an baktığım zaman aklıma gelen tek hamle, beyazlar belki E4 sürüp D5'i parçalayabilir. Sonra kaleyi C, D veya E hattına gelerek açık hat yaratarak bir şeyler yapabilir. Ama siyahlar bakalım buna izin verecek mi? Arkadaşlar atalar E8'e kale C1 oynanmış. Yapacak hamle yok. Ne yapacağız? Yani kale B1 mi oynayacağız? Buna da ata 3 alınıyor. Yani fil çiftine bakar mısınız? Piyonlar A3 ve A2'de hakikaten hayattan soğumuş bir şekilde bir an önce üstüme yorganı serin, ben uyumak istiyorum diyor. İnanılmaz kötü yerlerde olacak. Kale C1 ile biraz daha aktif bir konuma gelmeye çalışıyor ama B2'yi veriyor. At alır B2. Fil alır B2. Almasak daha da kötü. Yani bunu almayıp ne yapacağız? Bu at şimdi mesela böyle oynadık. At C4'e geri gidiyor. Haydi buyurun cenaze namazına. Yani şimdi bu atla bir daha bununla mı uğraşacağız? Mesela böyle gelsek fil F8 var. F8'deki file bakar mısın? A3'e bakıyor. At da A3'e bakıyor. Vezir kaçtığı zaman bu sefer yani <laughs> fili vermeyelim dedik ata karşı, bu sefer bedavadan fil verdik. Saçma oluyor. Gerçekten siyah filin ne kadar aktif olduğunu ve beyazların sürekli başını ağrıttığını görüyoruz. Bu yüzden at B2'ye fil alır B2 alıyor. Niye fil alır B2 aldığını umarım anlamışsınızdır. Fil alır B2, kale C2, fil G7 geri dönmüş Anand. Konuma baktığımızda 2, 4, 6, 7, 2, 4, 5. 2 piyon ata karşı, pardon 2 piyon file karşı, çünkü 2 tane fil, bir tane kale. Siyahın daha iyi bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Vezir C1 oynamış Svidler. At D6 ve gerçekten çok güzel bir konum. D6'daki at C4'e geliyor. Sen benim atımı alırsın ben yeni bir at getiririm diyor. Kale D1. Fil B'de oynamış siyahlar. Burada fil B'de hamlesine belki direkt gerek yoktu açıkçası. Ama problem değil. Vezir F4, A5. Arkadaşlar A5'in mantığı da şu. Bakın burada bir piyon var. Ve zaten G7'deki fili bu çaprazdan bakıyor ya. Siz eğer buradan bir geçer üretebilirseniz G7'deki fille bu geçeri destekleyeceği için ve beyazın siyah kaleleri kontrol eden herhangi bir taşı olmadığı için ciddi bir problemle karşı karşıya kalacak beyaza. En azından bir tane kalesini buradaki piyona bağlamak zorunda kalacak. Kalemizi piyona bağlayacaksak be kardeşim kalite öne niye geçtik o zaman? Amacımız ne? A5'e korkan beyazlar at D2 oynamış ve B5 siyahlar akın akın ilerliyor. Kalede C1 açık olan C hattına geliyor. B4 siyah durmak bilmiyor. Vishy Anand devam ediyor. Kale C5 ve burada videoyu durdurun ve siyahın hamlesini bulmaya çalışın. Sanırım 4. sorudayız. Evet, bakalım siyahlar bu konumda ne oynadı? Bu arada her videonun altına kaçta kaç yaptığını yazan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepsine cevap vermeye çalıştım son 2-3 videodur. Bugün de yine bu videonun altına yazanlara cevap vermeye çalışacağım. Gelişimlerini takip ediyorum. Burada Anand E5 oynamış arkadaşlar. Bakın fillerin gazabı Ancak ve ancak piyonların gazabı ile birlikte hareket ederse daha ateşli hale gelir. Gerçekten buradaki piyonlar fillerin de yardımıyla birlikte ciddi bir şekilde beyazları tehdit ediyor, rahatsız ediyor. Vezir E3'e at F5 koymuş. Bence at E4 de oynanabilirdi. Çünkü hareketli piyon yapısı olduğu zaman bunları sürüp sürekli rakibe tehdit yaratmanız lazım. Mesela E4 oynamış olsanız şimdi D4 sürüşü de var. Vezir nereye gidecek? D4 süreceksiniz. E3 iyi akşamlar. Ama at F5 de gayet iyi bir hamle. Vezir B3. E4. Arkadaşlar burada E4 hamlesi yerine çok daha şık bir fikir vardı. Tabii ki size soracağım. Kendime soracak halim yok. Videoyu durdurun ve 5. sorumuzu da bulmaya çalışın. Siyahlar ne oynamış olabilir bu konumda? Evet, siyahlar ne oynamış olabilir bu konumda diye yanlış bir soru kökü kullandım. Siyahlar bu konumda ne oynasaydı ciddi bir avantaj elde ederdi diye sormam gerekiyordu. Ama bir kere daha durmanıza gerek yok. Burada at D4 gibi çok şık bir hamle vardı sevgili arkadaşlar. Çünkü D4'e giden at bakın vezire saldırıyor ve E2 istiyor. Veziri siz herhangi bir yere giderseniz at E2 şah ve şah kale. İyi akşamlar. C1'deki kaleyi aldım ve zaten iki piyon öndeyim. Bir piyon da aldım. Konum terk. E2'yi tutmak adına vezir de bir gelirseniz bu sefer oyunun başında da söylediğim kahraman fil F8'e gidiyor ve C5'teki kaleye el sallıyor. Gerçekten kalenin kaçabileceği herhangi bir yer kalmadı ve kale düştü. Yani kim derdi ki C5'te aktif gözüken kalenin düşeceğini ama kalenin gidebileceği yer yok. C2'ye giderseniz tak alıyor. Tek yapabileceğiniz şey kale C7 inmek. Arkadaşlar bu tarz bir şey yapabilirsiniz kalenin düşmemesi için. Buna da file 6 var. E2 nasıl savunacaksınız? İyi akşamlar. Herhangi bir hamle göremiyorum sevgili arkadaşlar. Şah F1 oynayamıyoruz. Fil F3 tarzı bir hamle yaparsak E4 var. Fil F1 tarzı hamleler yaparsak bir sürü fikir var. İstersek fil F1'e, istersek burada fil D6 ile kaleyi artık düşürürüz. İstersek at B5, at C3 geliriz. Hepsi beyaz siyah adına çok iyi olurdu sevgili arkadaşlar. Yani ya kale düşecek ya konum çok kötü olacak. Gerçekten çok önemli bir fikirdi at D4 fikri. Ama E4 sürmüş Vishy Anand, ben piyonları sürürüm diyor. Beyazlar E3 sürmüş. Bu önemli. Hareketli piyon yapısını durdurmak çok önemli. Ve bu piyon yapısını durdurmayı başarıyor Peter Svidler. Evet, fil F8 şimdi Vishy'den kale C7 inmiş Svidler ve A4. A4 ile birlikte siyahlar piyonları sürmeye devam ediyor. Svidler vezir C2 geliyor. Arkadaşlar ağır taşlarınız varsa, yani kale ve vezirden bahsediyorum. Konumda açık bir at varsa o hatta anaya geçirmeniz gerekiyor. Vezir C2 ile birlikte artık siyahın kale C8 hamlesi mümkün değil. Çünkü sürekli alabiliyoruz bunu beyazlar tarafından. Maçı kimin kazandığını hala bilmiyorsunuz bu arada. Değil mi arkadaşlar? Çok ortada dönüyor maç. Bakalım kim kazanacak? Mutlaka tahmininizi bir kağıda yazın şu an. Çoğunuz bilemeyecek maçı kimin kazanacağını. Evet sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Burada at D6 oynandı vezir C2'ye. Fil H3. Arkadaşlar fil F3'te biraz Siri susar mısın lütfen? Fil H3. <laughs> Evet, Siri kafasına göre giriyor. Fil H3 de burada kale C8 tarzı hamleleri kesen bir fikir. Zaten G2'deki fil hiçbir işe yaramıyor. Burada duvarı seyrediyor. En azından duvar seyretmekten biraz bir işe yarar hale getirmeye çalışıyor Svidler filini. Fil A6.
Vezir C6 arkadaşlar, fil 6 bu arada gerçekten kötü bir hamle. Vezir C6 da keşke size sorsaydım. Gerçekten kötü bir hamle. Şimdi bu vezir içeri girerse arkadaşlar, ki izin verilmiş buna. Bakın içeri giren vezir kalenin uyumuyla birlikte hep bir kale D7 fikirleri var. D5'e saldırı var. D6'ya saldırı var. Hep bir tehlike. File 6'ya biz o yüzden bence soru diyebiliriz hiç çekinmeden. Her ne kadar Anand gibi bir büyük usta yapmış olsa da file 6 soru diyebiliriz. Burada file 6 yerine belki ne bileyim kale B8'de ya da ne bileyim vezir B8'de devam edilebilirdi arkadaşlar. Vezir B8'in şöyle bir olayı var. Kale D7'yi kestik. Yine kale D7 belki oynanabilir. Bunlara da kale A6 ile konumu yavaş yavaş ilerletebiliriz arkadaşlar. Bir problem görmüyorum ben. Mesela kaleye bir tarz bir hamle yapılsın. Fil C6. Bu kaleyi düşürebiliriz. Bu tarz fikirlerimiz var. Ama şimdi siz file 6 oynuyorsunuz. File 6 amacınız ne? Şimdi kale D7 gibi bir hamle yaparsanız vezir A5 oynayacaksınız. Amacınız bu. Sonra fil D3, B3 iyi akşamlar. Ama işte beyazın burada keşke size sorsaydım. Hakikaten pişmanlık enteresan bir şey. Vezir C6 gibi bir hamlesi var ki vezir C6 oynuyor. Şimdi D5'i istiyorum. Fil B'de oynayamıyoruz. Kale alır B7 var. At alır B7, vezir alır B7. Bir taş önünde kalıyor beyazlar. Bu olmaz. Ne yapacağız o zaman D5 boşta? At B5 oynamış Vishy. Kale D7. Vezir E8 ve vezir çarpı D5. D5'teki piyonu almayı başardı. Ve burada siyahlar at C3 oynuyor sevgili arkadaşlar. Kalenin önünü kesmek adına. Ve burada bir kere daha videoyu durdurun. Sanırım 6. sorudayız. 6'da kaç yaptığınızı mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. Üşenmeyin. Bakın ben üşenmiyorum. Siz de üşenmeyin. Beyazın burada yaptığı planı bulmaya çalışın. Evet. Svidler, Svidler, Svidler. 33 hamledir. Ben sabrediyorum diyor. Ama artık bu sabrın da bir sonu var diyor. Ve kale çarpı C3 vuruyor sevgili arkadaşlar. Videonun başında bu kaleyle alakalı bir şey yapabilirim. Şu an kafamda şekillenmedi. B alır C3'ü at çarpı E4 alıyor Svidler ve at F6 istiyor. Ama arkadaşlar bu güzel gözüken, romantik gözüken feda aslında doğru bir feda değil. Dünkü videoda bir tane beyefendi yazmıştı. Çok güzel görünen fedanın işe yaramadığı bir video atabilir misin diye. O kişiye buradan selam gönderelim. Burada arkadaşlar bakın psikolojinin ne demek olduğunu tekrar görüyoruz. Burada Vishy Anand at F6 hamlesinden korkarak fil E7 gibi bir hamle imza atıyor ama 6 soru demiştim, 7. soruyu sorayım. Siyahların burada fil E7 yerine kazanan bir fikri var mı? Varsa o hamle ne olabilir? Videoyu durdurup lütfen düşünün. Arkadaşlar Vishy Anand burada C2 ünlem hamlesini kaçırıyor. Çok şık, mükemmel bir hamle arkadaşlar C2. Kim derdi ki bu piyon, buradaki yalnız piyon maçı kazanan hamleyi yapabilirdi. Çünkü at F6 şahla veziri feda ediyor Vishy. Mesela şah 8. Eğer veziri alırsanız C1 eşittir vezir, küllerimden doğuyorum diyor ve vezir çıkıyor.
Yapacak hamle yok arkadaşlar. Vezir D1 kapatırsanız bunları değişip kale E8 alıyor siyahlar ve fil önde, oyun bitik. Vezir D1 kapatmayıp şah G2 oynarsanız vezir F1 şah var. Şahın gidebileceği tek yer burası. Buna file 2 şah var. Buraya giderseniz vezir F2 şah var. Çok kötü konum. Şah E4 gitmek zorundasınız. Buna da kale çarpı E8 şah çekerek alıyor ve şah artık burada daha fazla dayanamaz. Ve birkaç hamle sonra zaten bir sürü mat fikri sebebiyle terk etmek durumunda kalırdı. Üstün olduğumuz fili söylemiyorum bile. Yani burada C2 sürüşü çok önemli bir sürüş olurdu. Eğer siz burada C2'ye çatal attıktan sonra hayır kardeşim ben vezir almak istemiyorum deyip kale C7 oynarsanız bu sefer de kale D8 var. Çünkü D hattını boşalttınız. Vezir F3 oynayalım arkadaşlar. Hani D1'i tutmak adına. Ama bunlara da arkadaşlar bir sürü kazanç fikri var. Vezir E5 bu kazanç fikirlerinden bir tanesi. Kaleye saldırı var. Ata saldırı var. Kale çarpı C2 gibi bir hamle imza atamıyoruz. Çünkü kahraman vezir A1'den oyunu noktalandırıyor. Şah G'yi kaçtığınız zaman da vezir F1. İyi akşamlar Türkiye. Mükemmel bir mat fikri. Kim derdi ki vezirin E8'den E5'e oradan A1'e gidip mat edecek ve C2'deki piyon da bu matta başrol oynayacak. Arkadaşlar C2 hamlesini görmüyor Vishy Anand. Psikolojinin ne kadar önemli olduğunu tekrar söyleyelim. Burada saldırı olduğu için hemen kendini savunmaya çekmeyi düşünüyor. File 7'yi düşünüyor ancak file 7 hamlesi büyük bir hata. Çünkü file 7 hamlesine beyazlar kale çarpı E7 vuruyor sevgili arkadaşlar. Ve kale 7'den sonra oyun bitiyor. Gerçekten inanılmaz bir hata. Vezir alır E7 alınamıyor. Vezir A8 var. Şah G7 tarzı bir yerlere kaçarsanız ister vezir C6 kaçarım. Bu yeterli arkadaşlar. İster vezir C6 kaçarım. C3 istiyorum. Tutamazsınız. Vezir E5 falan yaparsınız yine. Vezir C3 ve girilen oyun sonunda konum bitiyor. Gerçekten de yani şu konumda C2 sürmeyi nasıl düşünmezsin Vishy Anand inanılmaz bir hamleydi ve bu hamle kaçıyor sevgili arkadaşlar fil 7 hamlesi sebebiyle. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna lütfen tıklayın. Biz de bu sırada tekrar yapalım. Bakalım öğrendiklerimiz aklımızda ne kadar kaldı sevgili arkadaşlar. D4 sürüşüyle merkezi parçalamayı unutmayalım. E5 sürülemiyordu. Erken bir şekilde E5 sürülürse at B3 kaçıp C4 at A5 oynuyorduk sevgili arkadaşlar. Unutmayın. Şartlar hazır değilken siyahlar merkezi bu kadar hızlı kontrol edemez. Devam ediyorum. File 3, fil C5, fil A3 fikrini unutmayın sevgili arkadaşlar. Fil A3 A3'e geldi. Bu at D6'ya gitti. Ve D6'daki ata karşı siyahların atılır C4 hamlesini unutmayın. Bence konumdaki en iyi hamle. Yani Vishy C2 oynayıp o maçı kazanabilseydi bu maçı gerçekten bu hamlenin daha da bir kıymeti anlaşılacaktı. Kalite fedası çok çok üst düzey bir fikir.
Kale C1 burada iki tane piyon aldı ve Vishy artık at D6'dan sonra konumun tamamıyla iyi olduğunun farkında. Çünkü siyahın herhangi bir zayıflığı yok sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Vezir F4 A5, siyahlar vezir kanalına akın akın geliyor ve C6'nın kontrolü beyazlarda. E5, at F5. Burada at D4 hamlesi kaçtı sevgili dostlar. Unutmayın, at D4 fil F8 fikri kaçtı. Vishy E4 sürmeyi tercih etti. Burada siyahın oyundaki diğer büyük bir hatası bence fil A6 idi. O ilk maçı kaybettiren diğer bir hata, çünkü vezir C6'ya izin veriyor. Vezir B8 kale 6 tarzı fikirler çok daha iyi olacaktı ama fil A6 hamlesini tercih ediyor. Burada beyazlar adım adım konumu geliştiriyor ve kale C3'ten sonra at E4 ile beyazlar psikolojik olarak yemliyor aslında maçı kazanmış gibi ama maç aslında kazanç değil, kayıp beyazlara. Burada C2 hamlesini siyahlar maalesef görmüyor sevgili arkadaşlar ve maalesef burada acı bir şekilde oyunu kaybetmek durumunda kalıyor. Çok fazla incelenecek güzel maç birikti sevgili arkadaşlar. Hangi birini inceleyeyim gerçekten ben de bilmiyorum. 2-3 tane her gün güzel maçlar çıkıyor. Ben de onları bir sıraya koydum arkadaşlar. Her gün 19.00'da bir incelemeye çalışacağım. Olabildiğince enerjik, öğretici bir şekilde. Çok dağılmadan. Faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu son attığım videoların. Mutlaka yorum kısmında yorumunuzu belirtmeyi unutmayın. Kaçta kaç yaptığınızı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yarın 19.00'da yeni bir videoyla birlikteyiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.